Görüyor musunuz? Yeni topladığımız biberlerimiz bir sürü çiçek açmış. Allah'ın hikmeti bunlar. Şöyle göstereyim biberlerimi. Çiçeklerini görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Bakın nanelerim de var orada. Bir dakika size şöyle bir çekim yapayım. Yakından da çekeyim şöyle. Nanelerimi de, biberlerimi. Şunun güzelliğine bakın, açtım açacağım diye. Günaydın videosu olarak bunu çekmek istedim. Gerçekten de Allah'ın hikmetleri. Naneyi sökmüştüm. Nane kendiliğinden geri çıkmış.